Merhaba, Cuma günü Merkez Bankası ve B D D K birbirini tamamlayıcı makro ihtiyati tedbirler aldı. Kredi kartı azami faizi borcu yüksek olanın daha fazla, borcu az olanın daha düşük faiz ödeyeceği şekilde güncellendi. Merkez Bankası'na göre bireysel kredi kartı bakiyesinin sürükleyicisi yüksek bakiyeli kart sahipleri olduğundan faiz oranında borç seviyesine göre farklılaşmaya gidilmesi sıkılaştırıcı etki yapacak. B D D K da ödenmeyen borçlar için yapılandırma süresini altmış ay olarak belirledi. Bu düzenleme ile halihazırda borçları gecikmiş bireylerin faiz oranlarındaki güncellemeden en az etkilenmesi hedefleniyor. Hazine bu hafta üç buçuk milyar dolarlık iki bin otuz beş vadeli Eurobond ihracı yaptı. Borçlanmanın maliyeti bu yılki diğer ihraçlara kıyasla daha düşüktü. Hazine ayrıca bu yıl ve önümüzdeki yılki ana para itfasının bir virgül seksen beş milyar dolarlık kısmını iki bin otuz beş yılına öteledi. Yani yakın zamanda vadesi gelecek Eurobondların vadelerini uzatmış oldu. Eylül ayında hane halkı, reel sektör ve piyasa katılımcılarının enflasyon beklentileri geriledi. Ancak hane halkının enflasyon beklentisi halen çok yüksek seyrediyor. Son dönemde bir miktar hızlanan reel kredi kartı harcamalarına yönelik olarak Merkez Bankası blog yazısında tüketicinin harcama davranışlarında değişiklik olduğunu, bunun iç talebin güçlendiği şeklinde yorumlanmaması gerektiğini belirtti. Biz tüketimin Temmuz ayından bu yana bir miktar ivmelendiğini gözlemliyoruz. Bankacılık endeksi önderliğinde haftaya güçlü risk iştahıyla başlayan Borsa İstanbul on bin seviyesini aşsa da endeks burada kalıcı olamadı. Endekste ağırlığı yüksek şirket bilançolarının zayıf gelmesiyle kırılganlık arttı. yirmi Eylül haftasında net uluslararası rezervler haftalık üç milyar dolar yükselerek elli bir virgül yedi milyar dolar oldu. Aynı haftada yurt içi yerleşikler piyasada döviz talebi yaratırken yabancı fon akımları ise büyük ölçüde tahvile yöneldi. Euro bölgesinde öncü büyüme verileri Eylül ayında yedi ayın ardından ilk kez daralma bölgesine sarktı. Özellikle istihdam endeksindeki zayıflıkla birlikte Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerini hızlandırabileceği beklentileri pekişti. Hafta içinde konuşmaları takip edilen F O M C üyeleri faiz indirimlerinin devam edeceği mesajını verdi. Fed'in genel iletişimi faiz indirimlerinin yirmi beş baz puanla süreceği yönünde olsa da Fed vadeli kontratlarına göre Kasım'da yine büyük bir indirim gelmesi olasılığı da oldukça yüksek. Çin Merkez Bankası ekonomiyi yeniden canlandırmak ve hükümetin yüzde beş seviyesindeki büyüme hedefine ulaşmak amacıyla kapsamlı bir teşvik paketi açıkladı. Tedbirler zorunlu karşılık oranlarının düşürülmesi, repo faiz oranının indirilmesi, konut alımı, hisse senedi piyasasında işlem yapanlara kolaylıklar içeriyor. Ancak paketin ekonomiyi canlandırmaya yetmeyebileceği ve ilave adımlara ihtiyaç duyulabileceği değerlendiriliyor. Önümüzdeki hafta Eylül ayı tüketici fiyat endeksinin aylık yüzde iki virgül iki artmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde elli ikiden yüzde kırk sekiz virgül üçe inecek.
Yurt içinde takip edilecek diğer veriler İstanbul Sanayi Odası İmalat P M I, geçici dış ticaret açığı ve reel efektif döviz kuru olacak. Yurt dışında ise Eylül ayına dair büyüme verileri ve A B D'de tarım dışı istihdam açıklanacak. Tarım dışı istihdamın Eylül'de yüz kırk beş bin kişi artması ve önceki aya kıyasla yatay bir seyir izlemesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.